Hmm, neredesiniz? Neredesiniz? Bir de şu ilerideki kasabaya bakacağım. İşte geldim. Merhaba çiftçi tavşan.
Merhaba. Havuç mu lazım?
Hayır. Yavruları çiftliğe götürmem gerek. Acaba herhangi birini siz gördünüz mü?
Yavrum, şu anda çiftliğimde hep bir kuzu var. Acaba olabilir mi?
Hı? Kuzu mu? Evet, aradığım yavrulardan birisi o.
Bak, havuç yiyor.
Evet, bu o. Hadi kuzucuk, atla bakalım kamyonete. Annen koyun seni merak ediyor. Mü.
Sana da güle güle.
Aferin sana. Teşekkürler çiftçi tavşan. Of, diğerleri nerede acaba?
Güle güle.
Oh. İleride bir biletçi var. Bir de ona soralım. Merhaba.
Merhaba. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Acaba hiç buralarda bir yavru gördünüz mü?
Hmm. Sabahtan beri bana bir ördek yavrusu yardım ediyor ama. Aradığınız kişi bu mu?
Hı, evet evet o. Hadi bakalım sen de atla kamyonete. Annen ördek seni çok merak etti. Aferin sana. Çok teşekkür ederim biletçi tavşan.
Ha, rica ederim.
Geriye bir tek civciv kaldı. Ama bu kasabada da başka bakacak yer kalmadı. Bayan tavuk çok üzülecek.
Ha? Ah, oh, hey, hey, dur, dur dedim sana. Dur dedim. Aa, duymuyor beni. Dur dedim. Hey, tren. Ah, hey, ne oldu dostum? Civciv, civciv. İnek her yerde onu arıyor. Ah, ne yolcusu? Oo, kaçak yolcu. Çabuk kamyonete bin. Seni çiftliğe yetiştirmem gerek. Bir daha büyüklerinden habersiz bir trene kaçak binme. Hatta bir yere de gitme. Hı, doğru evine.
Teşekkürler makinist. Rica ederim.
Civcivi hiçbir yerde bulamadım. Bayan tavuğa ne diyeceğim?
Dur inek dur. Dur.
Hı?
<laughs> Sonunda sana yetişebildim. Bak trende kimi buldum.
Çok teşekkür ederim domuzcuk. Karanlık olmadan onları doğru çiftliğe yetiştirmeliyim.
Rica ederim inek, önemli değil. <clears throat> Benim de çiftliğe yetişmem gerek.